Gençler merhaba. Termodinamiğin ikinci yasası bize evrenin sürekli düzensizleşme eğiliminde olduğunu söylüyor. Hatta bu düzensizleşme ve rastgeleliği biz entropi olarak ifade ediyoruz. Bununla ilgili çok açık ve çok basit bir örnek verebiliriz. Örneğin odanızı toplamazsanız ne olur? Tabii ki sürekli dağılacaktır. İşte bu açıdan bakacak olursak eğer canlılık belki de evrenin bu yasasına karşı bir karşı duruş sergilemektir. Ve biz bu karşı duruşu gösterirken en büyük yardımcılarımızdan bir tanesi enzimler. Çünkü iç ortamımızı sürekli kararlı ve düzenli tutmak mecburiyetindeyiz. Bu ister çok hücreli bir organizma olsun, ister tek hücreli bir bakteri olsun, tüm canlılar için geçerli. İşte enzimler tüm canlılarda çok kilit bir rol oynuyor. Bugün çok önemli bir alt başlığı beraberce göreceğiz. Enzimler ve özellikleri. Gelin birlikte bakalım. Enzim tepkime tarafından tüketilmeksizin, bu tüketilmeksizin ne demek oluyor acaba? Birazdan göreceğiz. Tepkime için gerekli aktivasyon enerjisini düşüren aktivasyon enerjisi nedir? Birazdan bakacağız. Ve o tepkimi hızlandıran kimyasal ajan, yani katalizör olarak davranan büyük çoğunluğu protein olan bir makromoleküldür ki katalizör tanımını tahmin ediyorum ki kimyadan da az çok hatırlıyorsunuz değerli arkadaşlarım. Enzimler reaksiyonların hızını arttırıyor ve enzimler aynı zamanda bir reaksiyon için gerekli olan enerji miktarını, yani aktivasyon enerjisini düşürüyor. Burada çok önemli bir tanım daha çıkıyor aslına bakarsanız karşımıza. Reaksiyon hızı. Şimdi bir arabanın hızını nasıl ifade ederiz değerli arkadaşlarım? Çok basit bir ifadeyle birim zamanda aldığı yol olarak ifade ederiz. Peki bir reaksiyonun hızını nasıl ifade edeceğiz? Orada da birim zamanda oluşan ürün miktarına bakacağız. Reaksiyon sonucunda açığa çıkan ürün miktarı. Birim zamanda oluşan ürün miktarı ne kadar fazlaysa reaksiyon o kadar hızlı olarak karşımıza çıkacak değerli arkadaşlarım. Tabii bunların ayrıntılarını birazdan bakacağız. Diyor ki bize aktivasyon enerjisi bir reaksiyon gerçekleşmesi için gerekli enerji miktarıdır. Buradan şöyle bir çıkarsama yapabiliriz ki değerli arkadaşlarım, bir ortamda eğer ki enerji bulunmazsa enzim tek başına bir reaksiyonun başlamasını için yeterli değil. Yani enzimler tek başlarına reaksiyonları başlatamazlar. Olası, oluşabilen, gerçekleşebilen bir reaksiyonun hızını arttırmak, gerçekleşebilecek bir reaksiyonun hızını arttırmak ve bu reaksiyon için gerekli olan enerji miktarını düşürmek aslına bakarsanız enzimlerin temel görevi. Diyor ki aktivasyon enerjisiyle aktifleşen enzim değil, substrattır. Bu çok kilit ve çok önemli bir cümle. Bunun ne demek olduğunu anlayacağız. Örneğin protein sentezi yapıyoruz. Protein sentezi yaparken tabii aslına bakarsanız çok karmaşık bir olaydan bahsediyoruz ama burada aktifleşen şey aktivasyon enerjisiyle enzim değil, amino asitler veya glikojen sentezi yapıyoruz. Burada ATP ile aktifleştirdiğimiz şey sevgili gençler enzim değil, glikojenin monomeri olan glikoz molekülleri. Kimyasal bir reaksiyonda aktifleşen şey, enerjiyle aktifleşen, aktivasyon enerjisiyle aktifleşen şey substrattır. Enzim değildir değerli arkadaşlar. Peki enzimler olmasaydı ne olurdu?
Bakın bu madde bize şu anda bunu açıklıyor. Enzim katalizörlüğü olmazsa madde trafiği birçok metabolik reaksiyonun uzun sürede gerçekleşecek olması sebebiyle çok sıkışacak ve çok karışacaktı. Değerli arkadaşlarım, biraz önce bahsettiğimiz o hücre içi kararlı ortam ve düzenin sağlanabilmesi, bunun sürekli hale getirilebilmesi için enzimler olmazsa olmaz kimyasal ajanlar olarak karşımıza çıkıyor. Mesela bunu şu açıdan da düşünebiliriz. Evimizi düzenlemek için bir yığın alete ihtiyaç duyuyoruz, değil mi? Bir yığın enstrüman var. Mesela elektrik süpürgesi, mesela çamaşır makinesi, bulaşık makinesi. Bunlar süreci hızlandıran ve bizim tekrar tekrar kullandığımız çok çok önemli aletler. Aslına bakarsanız hücre içerisindeki enzimleri de bu şekilde araçlar olarak düşünebiliriz. Yani demek istiyorum ki aslına bakarsanız bir tepkime enzimsiz de gerçekleşebilir ama bu çok uzun zamanlar alacak ve çok yavaş gerçekleşecek ve belki de çok yüksek enerjiler gerektirecek değerli arkadaşlarım. Enzimler hayatımızı kolaylaştırır. Kendiliğinden gerçekleşen bir tepkime neden yavaş ilerler? Kendiliğinden gerçekleşen bir tepkime neden yavaş ilerler? Çok basit bir nedeni var aslına bakarsanız. Çünkü aktivasyon enerjisi engelini aşmak zordur değerli arkadaşlarım. Bakın burada yine çok güzel enzimin varlığıyla alakalı bir açıklamamız var. Enzimin olmadığını düşünelim yani. Birincisi, yüksek sıcaklıkta proteinler denatüre olacaktır ki biz bunu proteinlerden biliyoruz ve enzimlerin de çok büyük çoğunluğunun protein yapılı olduğunu biliyoruz değerli arkadaşlarım. Ve ikincisi, ısı sadece gerekli olan tepkimeleri değil tüm tepkimeleri hızlandıracak ve ortaya bir kakafoni çıkacak. Yani bir karmaşa ile karşı karşıya kalacağız ki hücre içerisindeki karmaşa hücrenin metabolik dengesinin düzeninin aniden bozulmasına sebep olabilir ki biz böyle bir şey asla istemeyiz. Organizmalar tepkimeleri seçici olarak hızlandırmak için katalizör yani enzim kullanır diyoruz. Değerli arkadaşlarım, şöyle enzimlerle alakalı karşınıza çok sık çıkabilecek bir grafikten yine bahsedeceğiz. Burada yine aktivasyon enerjisi engelinden aslına bakarsanız bahsediyoruz. Şöyle ki baktığımızda enzimli aktivasyon enerjisi engelinin enzimsize göre nasıl düştüğünü görüyoruz. Bakın nasıl düştüğünü görüyoruz. Yalnız şunu karıştırmamak lazım. Bakın şurada substratları, burada da ürünleri görüyoruz. Şu ara kısım delta G yani serbest enerji değişimini bize veriyor ki bu serbest enerji değişimini enzimin herhangi bir müdahalesinin olma ihtimali yok değerli arkadaşlarım. Yani substratlar mutlaka ama mutlaka reaksiyon sonucunda ürüne dönüşecekler. Fakat bu dönüşüm sırasında gerçekleşen enerji değişimi enzimin kontrolünde olan bir şey değil. Enzim sadece reaksiyonun gerçekleşmesi için gerekli olan aktivasyon enerjisini ne yapıyor? Bizim için düşürüyor. Burada baktığımızda grafiğimize daha sonrasında sizinle beraber bunun derinlemesine sorgulayacağız. Tabii Açığa çıkan ürünlerin enerjisi düşmüş. Burada egzergonik bir tepkimeden bahsediyoruz ama bunun ne demek olduğunu ilerleyen zamanlarda sizinle paylaşacağım değerli arkadaşlar. Şöyle enzimlerin özelliklerine yine teker teker baktığımızda reaksiyonlardan değişmeden çıkar ve tekrar tekrar kullanılır. Tekrar tekrar, yani reaksiyonlarda enzimler tüketilmiyor. Tekrar tekrar reaksiyonlarda kullanılıyor değerli arkadaşlarım. Protein yapılı olduklarından proteinlerin etkilendikleri her şeyden etkilenebilirler ki biraz önce bahsetmiştik. Yüksek sıcaklıktan örneğin etkilenebiliyorlar, denatürasyona uğrayabiliyorlar. Çok büyük çoğunluğu enzimlerin protein yapılı olarak karşımıza çıkıyor. Hücre dışında aktivite gösterebilirler. Evet, hücre dışında da reaksiyonların, tepkimelerin gerçekleşmesini sağlayabiliyor değerli arkadaşlarım. Çift yönlü çalışabilirler. Yani demek istiyoruz ki örneğin A artı B'yi C'ye dönüştüren bir enzim var. Bu enzim değerli arkadaşlarım aynı zamanda C'yi tekrardan A artı B maddelerine parçalayabiliyor veya dönüştürebiliyor olabilir. İşte çift yönlü çalışmaktan kastımız bu. Devam edelim. Genellikle sonlarına az eki alırlar. Örneğin işte katalaz, maltaz, laktaz, lipaz, enterokinaz gibi ekler alabiliyor. Bu eki almayan enzimler de var. Örneğin pepsin, örneğin tripsin, örneğin kimotripsin gibi. Bunun aslına bakarsanız çok basit bir sebebi var. Enzimlerin sonuna az eki koyalım şeklinde bilimsel bir mutabakattan önce isimlendirilen enzimlerin birçoğu az eki almıyor. Pasif enzimler jen eki alabilir. İşte pepsinojen, tripsinojen, kimotripsinojen. Bu saydığım enzimler makromolekül yapıdaki proteinlerin sindiriminde görevli ki bunun bir sebebi olmalı. Neden bunlar acaba özellikle inaktif salgılanıyorlar? Bunu özellikle sindirim sisteminde beraberce tartışacağız. İşte temel bileşenlerde gördüğümüz birçok ayrıntı bizim biyolojide diğer birçok konuda karşımıza çıkabilecek olan ayrıntılar değerli arkadaşlar. Yani temel bileşenlerde kuracağımız bu omurga diğer konulara çok olumlu bir şekilde sirayet edecek. Bunu söylemekte fayda var. Enzimlerin etkiledikleri maddelere substrat denir. Şimdi birazdan ayrıntısıyla bakacağız. Enzimler reaksiyonlara, dolayısıyla substratlarına özgüdür. Biz burada çok basitçe bu ilişkiye anahtar kilit uyumu diyoruz ki şimdi birazdan konuşacağız değerli arkadaşlar. İşte bakın şu anda burada görüyoruz. Bu bir enzim. Tabii ki tamamıyla sembolik ve şematik. Bu da onun substratı. Bakın şurada bir yüzey uyumu var. Enzim aktif bölge dediğimiz kısımla substratının 3 boyutlu yapısını tanıyor. Tamamıyla fiziksel bir etkileşim var. Enzim substratı ile fiziksel bir etkileşim kuruyor. Ve neticesinde bakın anahtar kilit modeli dediğimiz bir modelden bahsediyoruz burada. Bunu tekrar şu şekilde ifade edebiliriz. Şu bizim substratımız, yani enzim tarafından etkilenen madde olsun değerli arkadaşlarım. Şu da bizim enzimimiz. İşte burada kurulan kompleks enzim substrat kompleksi olarak karşımıza çıkıyor.
Şimdi bu baktığımızda nedir? Bu anahtar kilit modeli. Anahtar kilit modeli. Tabi bu sene sınava girecek olan arkadaşlarım çok ilgilendirdiğini söyleyemem ama aslına bakarsanız şu anda söyleyeceğim şey bu sene sınava girecek olan arkadaşlarımı 9. sınıf öğrencisi olup bizi izleyen arkadaşlarım için şunu söyleyebilirim ki anahtar kilit modeli dışında bir de indüklenmiş uyumdan bahsedebiliriz. Yani enzim substratıyla karşılaştığında aktif bölgesinin şekli direkt olarak etkileşime girdiği andan itibaren substratın şeklini almaya başlıyor. Buna indüklenmiş uyum diyoruz. Bakın bir başka açıdan daha bakalım buna. Serbest enzim, aktif bölgesi ve substrat dediğimiz yapı. Enzim substrat kompleksi oluşuyor. Daha sonrasında enzimler reaksiyonlardan değişmeden çıkıyor. Bakın serbest enzim şeklinde kalmış ve ürünler karşımıza çıkıyor. Burada substratını parçalayan bir enzimden bahsediyoruz. Şimdi enzimlerin özelliklerine eğer ki devam edecek olursak yalnızca proteinden meydana gelen enzimlere basit enzim adını veriyoruz. Sadece proteinden oluşuyorsa. Birçok enzim aktifleşebilmek için vitamin veya mineralden oluşan yardımcı bileşenlere ihtiyaç duyar. Böyle enzimlere bileşik enzim adını veriyoruz değerli arkadaşlarım. Birazdan gruplandırmasını çok daha güzel bir şekilde yapacağız. Bileşik enzimlerin aktifleşebilmesi için gerekli olan yardımcı maddelere kofaktör adı verilir. Kofaktör eğer organik yapılıysa koenzim adını alıyormuş. Bileşik enzimlerin protein kısmına apoenzim diyormuşuz. Apoenzim çeşit sayısı yardımcı kısım çeşit sayısından fazladır diyormuşuz. Şimdi bu ne demek? Beraber bir bakalım. Basit enzim dediğimiz bir grup var. Bu basit enzim sadece proteinden yapılı. Yani yapısında proteinden başka hiçbir şey yok. Bir de bileşik enzim dediğimiz bir yapılanma var ki şimdi bu bileşik enzimin yapısında değerli arkadaşlarım protein bulunuyor ve bir de yardımcı kısım dediğimiz bir yapılanma daha var. Bileşik enzimlerin yapısında. Sevgili gençler, bileşik enzimlerde proteinlerin apoenzim olarak isimlendirildiğini biliyoruz. Yardımcı kısımsa değerli arkadaşlarım iki şey olabilir. Ya kofaktör veya koenzim. Aslına bakarsanız tüm yardımcı kısımlar kofaktör olarak adlandırılıyor. Tüm yardımcı kısımlara biz kofaktör diyoruz. Fakat eğer ki bu kofaktör vitaminse, yani organik yapılıysa biz buna koenzim adını veriyoruz. Tüm yardımcı kısımlar kofaktördür. Organikse değerli arkadaşlarım koenzim olarak adlandırılır. Eğer inorganik yapılıysa, mineralden oluşuyorsa kofaktör dememiz yeterli değerli arkadaşlarım. Şimdi baktığımızda burada protein artı yardımcı kısım bir araya geldiğinde aktif enzim, yani holo enzim dediğimiz yapı karşımıza çıkıyor. Eğer yardımcı kısım inorganik yapılıysa kofaktör ve Organik yapılıysa koenzim olarak adlandırılıyor. Yani bir nevi aslına bakarsanız koenzim organik yapılı kofaktör olarak karşımıza çıkıyor. Bakın bu şekilde de şunu görüyoruz. Yani çok basitçe ifade edecek olursak bu apoenzim dediğimiz kısım bileşik enzimin protein kısmı ve buraya bağlanan kofaktör veya koenzimi görüyoruz. Aktif bölgeye bağlanıp onu aktifleştiren, substratını tanımasını kolaylaştıran yapılar. Yalnızca bir kofaktör veya koenzim taşıyan holoenzimler karşımıza çıkmakla birlikte aynı zamanda bir bileşik enzim, bir holoenzim hem kofaktör hem de koenzimi aynı anda yapısında bulundurabiliyor değerli arkadaşlar. Şimdi yine konudaki çok çok önemli yerlerden bir tanesine geldik. Enzimlerin çalışmasını etkileyen faktörlerden bahsedeceğiz ki burada genellikle işte sıcaklık, su vesaire bu tarz şeylerle başlanır. Ama ben substrat yüzeyiyle başlamak istiyorum çünkü bu bizim karşımıza özellikle üniversite sınavında çok farklı şekillerde sorularla gelebiliyor. Gelin beraber inceleyelim. Yani şimdi baktığımızda tabii ki substrat yüzeyi arttıkça reaksiyon hızının artmasını bekleriz. Bu çok basit bir bilgi. Buna bir örnek verecek olursak eğer. Sevgili gençler, bizler yediklerimizi sindiriyoruz ve bu sindirimi gerçekleştirirken enzimlere ihtiyaç duyuyoruz. Ağzımızda başlayan kimyasal reaksiyonlar ince bağırsağımızdan besinler çıkana kadar sürekli devam ediyor. Şimdi burada bu aşamada şunu söylemek lazım. Bizler ağzımızla aldığımız besinleri ne yapıyoruz? Çiğniyoruz sevgili gençler. Bunun temel sebebi nedir? Substrat yüzeyini arttırmak. Substrat yüzeyini arttırdığımızda enzimin etkinliğini arttırmış oluyoruz. Onun substratıyla yani etkileyeceği maddeyle buluşabilme ihtimalini ve oranını arttırmış oluyoruz. Şimdi burada bunu şöyle bir inceleyelim. Bakın şöyle deney tüplerine baktığımızda birinci, ikinci, üçüncü deney tüpü. İlk önce birinci deneyden bahsediyorum. Tabii ki hepsinin içerisinde 10'ar gram karaciğer var. Fakat burada bütün, burada parça, burada ezilmiş, burada da haşlanmış, soğutulmuş, ezilmiş karaciğer var. Şöyle hepsinin içine de yine eşit miktarlarda protein sindiren enzim attığımızı düşünelim. Bu protein sindiren enzimlerin hepsinin eşit miktarda olduğunu düşünelim. Ve burada bizim yapacağımız şey şu olsun değerli arkadaşlarım. Reaksiyon hızlarını karşılaştıracağız. Reaksiyon hızı şu şekilde kısalttım. Şimdi reaksiyon hızlarını karşılaştıracak olursak en fazla hızın tabii ki yüzeyin en geniş olduğu, enzimin substratıyla en kolay buluşabileceği yer olmasını bekliyoruz. Yani burada çok basit bir şekilde hepinizin tahmin edebileceği gibi reaksiyon hızı sıralaması 4, 3, 2 ve 1 olmalı. Bu şekilde karşımıza çıkmalı. Fakat şimdi tabii bu işin kolay kısmı. Şu ikinci deneye baktığımızda kafamız biraz karışıyor. İkinci deneye geçmeden önce size ikinci deneyle ilgili çok basit bir bilgi vermek istiyorum. Şöyle ki hidrojen peroksit dediğimiz bir molekül var değerli arkadaşlarım. H2O2, hidrojen peroksit. Bizler bu hidrojen peroksit dediğimiz molekülü katalaz adı verilen bir enzimle, katalaz enzimiyle suya ve oksijene kadar parçalıyoruz. Şimdi katalaz bizim için hayati öneme sahip. Yani bu hidrojen peroksitin bir şekilde parçalanması lazım. Bunun temel sebepleri nedir? Bunlardan daha sonra bahsedeceğiz. Şimdi bu reaksiyon ile ilgili karşımıza bir belirgin sorular geliyor. Burada şu açıklamayı da yapmış olalım. Katalaz karaciğerde üretilir. Molekül bir enzim olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi karaciğerde üretildiğini biliyoruz. Katalaz hidrojen peroksiti parçalıyor. Hidrojen peroksit. Yazım çok düzgün değil, kusura bakmayın değerli arkadaşlarım. Yine deney ortamlarına baktığımızda birinci deney tüpü, ikinci, üçüncü ve dördüncü deney tüpü tıpkı yukarıdakiler gibi işte bütün karaciğer, parça karaciğer, ezilmiş karaciğer, haşlanmış, soğutulmuş, ezilmiş karaciğerden bahsediyoruz. Peki değerli arkadaşlarım, bu kapların her birinin içine yine eşit miktarlarda hidrojen peroksit ilave etmişiz. Peki burada reaksiyon hızı karşılaştırması acaba nasıl olacak? İşte bizim en fazla karıştırdığımız şeylerden bir tanesi bu. Bu çok fazla kafanızda karışıyor ve oturması biraz zaman alıyor. Beni çok dikkatli dinlemenizi rica ediyorum. Birinci deneyde deneyin içine atılan şey enzim, deney tüplerinin içindeki şey ise substrattı. Bakın bu çok önemli. Tekrar ediyorum. Birinci deneyde deney tüplerinin içine atılan şey enzim. Deney tüplerinin içinde etkilenen, enzim tarafından etkilenen şey ise substrat. Yani karaciğer burada substrat. Fakat ikinci deneye baktığımızda deney tüplerinin içine eklenen şey substrat. Deney tüplerinin içindeki karaciğerlerse enzim kaynağı. Yani substrat değil. Şimdi bu açıdan bakacak olursak eğer, bizler şunu çok iyi biliyoruz ki haşlanmış, soğutulmuş, ezilmiş karaciğer demişiz burada bakın. Şimdi ben eğer ki karaciğeri haşlarsam yüksek sıcaklıktan dolayı karaciğerin içindeki katalaz enziminin bozulmasını beklemeyecek miyiz değerli arkadaşlar? O zaman sizce dördüncü deney tüpünde hidrojen peroksit katalazla parçalanabilir mi? Hayır, parçalanamaz. Onu bir kere en sona bir alacağız. Peki en yüksek hızda reaksiyonun nerede gerçekleşmesini bekleyeceğiz? Üçüncü deney tüpünde. Sebep nedir? Çünkü burada ezilmiş karaciğeri görüyoruz. Ne dediğinizi şu anda hemen duyar gibiyim. Evet hocam, çünkü üçüncü deney tüpünde substrat yüzeyi çok yüksek ondan. Hayır. Karaciğer burada substrat değil değerli arkadaşlarım. Karaciğer burada enzimin kaynağı. Dolayısıyla biz eğer ki karaciğeri burada ezmişsek yaptığımız şey substratın yüzeyini arttırmak değil, serbest enzim miktarını arttırmak. Dolayısıyla en hızlı reaksiyonun 3'te gerçekleşmesini bekleyeceğiz. Sonrasında 2, sonrasında 1 ve en son reaksiyonun gerçekleşemeyeceği 4'ü Eklediğimizde reaksiyon hızı 3, 2, 1, 4 olarak karşımıza çıkıyor. Gelelim bir diğer faktöre, yani enzim çalışmasını etkileyen bir diğer faktöre ki sıcaklıktan bahsediyoruz değerli arkadaşlarım. Enzimlerin çalışabileceği bir optimum sıcaklık var. Bizim vücudumuz için genellikle bu 36,5-37 santigrat derece olarak söylenebilir. Tabi bu sıcaklığı nereden ölçtüğünüz de önemli. Vücudumuzun her yerinde aslına bakarsanız sıcaklık buralarda değil. Fakat biz ortalama bir değer olarak bunu kabul edebiliriz. Canlıdan canlıya aslına bakarsanız enzimlerin yapısına göre canlıdan canlıya bu sıcaklık değerleri bazen değişkenlik gösterebiliyor. Örneğin çok yüksek sıcaklıklarda yaşayabilen bazı mikroorganizmalara rastlayabiliyoruz. Özellikle arkelerde. Fakat genellikle baktığımızda bir optimum sıcaklık olarak 35 ila 40 santigrat derece arasını optimum sıcaklık olarak belirlediğimizde bunun altında ve üstünde reaksiyon hızının azaldığını, enzim çalışmasının yavaşladığını görüyoruz ki burada değerli arkadaşlarım baktığımızda bakın şurada bir denatürasyon, yani enzimin yapısının protein olduğu için yüksek sıcaklıkta bozulmasından bahsedebiliriz değerli arkadaşlarım. Geri dönüşümlü olabilir, olmayabilir. Fakat 0 santigrat dereceye kadar bakın görüyorsunuz düşük sıcaklıklarda herhangi bir şekilde enzim yapısı bozulmadığı için biz ortam sıcaklığını tekrardan yükselttiğimizde reaksiyonların kaldığı yerden devam etmesini bekleriz. Besinlerimizi buzdolabında saklamamızın temel sebebi kontaminasyona uğramış besinlerin uzun süre bozulmadan besinin varlığını devam etmesini sağlamaya çalışıyoruz buzdolabına koyarak. Amacımız tabii ki burada enzimatik aktiviteleri ve metabolik reaksiyonları yavaşlatmak ve hatta durdurmaya çalışmak. Yine baktığımızda pH enzim çalışmasında çok çok önemli bir unsur olarak karşımıza çıkıyor ki pH biliyorsunuz çok basit ifade edecek olursak eğer 1'den 14'e kadar baktığımızda bulundukları ortamın hidrojen konsantrasyonunu artıran maddeler asidik, hidroksil konsantrasyonunu artıran maddeler bazik olarak karşımıza çıkıyor. Çok basitçe ifade edecek olursak eğer burada tabii nötr pH 7, bunun altı asidik, üstü bazik olarak karşımıza çıkıyor. Tabii her enzimin çalışabileceği belirli bir pH aralığı var. Bunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Genellikle canlı hücre içerisindeki enzimler 6 ile pH 6 ile 8 arasında optimum aktivite gösterebiliyor. Fakat baktığımızda burada farklı durumlar da söz konusu olabiliyor. Yani örneğin pepsin enzimi bizim midemizde protein sindiriminde kullandığımız bir enzim. Midenin asitli ortamında aktivitesi yükselirken bazik ortamda çalışamıyor. Yine tripsin enzimi en iyi aktivitesini, optimum aktivitesini, çalışmasını değerli arkadaşlarım bazik ortamda gerçekleştiriyor diyebiliriz. Amilaz optimum aktivitesini yaklaşık nötr dediğimiz ortamda gerçekleştirebilen bir enzim olarak burada örneklendirilmiş. Yine başka bir faktörden bahsedecek olursak enzim ve substrat konsantrasyonunu konuşalım. Değerli arkadaşlarım, eğer ki bir ortamda sürekli ve sınırsız bir şekilde enzim ve substrat konsantrasyonunu yükseltirsek, sürekli ve sınırsız bir şekilde birim zamanda oluşan ürün miktarı sürekli artacağından Burada bakın grafiğimiz karşımıza bu şekilde sürekli artan bir şekilde çıkacak. Eğer ki ortamda sabit enzim varsa ve substrat miktarını sürekli ve sınırsız arttırmak istiyorsak belirli bir yere kadar reaksiyon hızı artacak, sonrasında sabitlenecek değerli arkadaşlarım. Örneğin şöyle düşünelim. Ortamda çok basitçe ifade ediyorum. 50 tane enzim var. Ortama 10 tane substrat attık. Reaksiyon gerçekleşmeye başladı. 20, 30, 40 substrat, 50 substrata geldiğimizde artık 51. substratı da atmış olsak, ortamda serbest enzim bulunmadığı için, yani ortamda reaksiyonlar tam kapasiteyle gerçekleştiği için reaksiyon hızının artık artamayacağını, reaksiyon hızının sabitleneceğini söylüyoruz. Bunun tam tersi için de aynı şey geçerli. Yani eğer ki sabit substrat miktarından bahsetseydik ve artan enzim miktarı demiş olsaydık, burada yine aynı grafikten bahsediyor olacaktık. Hatta bir ek daha yapacak olursak, eğer ki sınırlı substrattan bahsediyorsak, enzimi sürekli arttırdığımızı düşünüyorsak belirli bir yere kadar enzimatik aktiviteden dolayı reaksiyon hızı artacak, fakat sınırlı substrat olduğu için daha sonrasında reaksiyonun yavaşlamasını ve durmasını gözlemleyecektik. Tabii su çok önemli. Su olmadan enzimin çalışması düşünülemez. Enzimlerin çalışabilmesi için ortamda mutlaka su bulunmalı. %15 ortamdaki su yüzdesi, su miktarı %15'in altındayken enzimler ya çok çok yavaş çalışıyor ya da hiç çalışmıyor değerli arkadaşlarım. İşte bu reçel, bal vesaire veya kurutulmuş besinler gibi besin maddelerinin çok çok daha yavaş bozulmasını veya hiç bozulmamasının temel sebebi bu değerli arkadaşlar. Mikroorganizmaların enzimlerini çalıştırabileceği kadar su ortamda bulunamıyor. Yine enzim çalışmasını etkileyen faktörlerde aktivatör madde etkisine baktığımızda tabii ki isminden de belli, aktivatör dediğimiz şey reaksiyonun çalışma hızını arttıran moleküllerden bahsediyoruz. Bakın bu aktivatör dediğimizde koenzimler ve kofaktörler aslına bakarsanız bileşik enzimler için aktivatördür. Ama bunlar içinde başka, özellikle sindirim sisteminden ekstrem örnekler verecek olursak baktığımızda pepsinojen diye bir enzimimiz var ki bizler enzimlerin eğer ki inaktifse, aktif olmayan formundan bahsediyorsak jen takısı aldığını söylemiştik. Pepsinojen hidroklorik asit dediğimiz yapıyla midemizde aktif pepsine dönüşebiliyor. Bakın burada işte karşımıza hidroklorik asit aktivatör olarak çıkıyor. Hatta ve hatta bir adım daha öteye gidecek olursak bir enzim başka bir enzimin aktivatörü olarak karşımıza çıkabiliyor. Yine sindirim sisteminde detaylı bir şekilde konuşacağımız bir örnek verelim burada. Bakın tripsinojen dediğimiz enzim enterokinaz adı verilen başka bir enzimle aktif tripsine dönüşebiliyor. Burada da gördüğümüz üzere bir enzim başka bir enzimin aktivatörü olarak karşımıza çıkabiliyor. Peki şöyle bir bakalım. İnhibitör madde etkisi enzim etkini azaltan veya durduran maddelerdir demiş. Nedir bunlar? Şöyle sıralayacak olursak eğer ağır metaller inhibitör olarak karşımıza çıkabiliyor. Bunun haricinde siyanür gibi maddelerde yine reaksiyon hızını durduran, enzimlerin çalışmasını bloke edebilen maddeler olarak karşımıza çıkabiliyor sevgili gençler. Ve son olarak şunu söylemek isterim ki değerli arkadaşlarım, hücre içerisindeki mikrokozmozdan bahsediyoruz. Yani bir yığın bilinmezi kendi içerisinde taşıyor ve burada binlerce çeşit reaksiyon gerçekleşebiliyor. Bu reaksiyonlara baktığımızda aslında işlerin biraz da tasarruflu yürümesi lazım. Nasıl ki herhangi bir maddenin sürekli ve artan miktarda sentezlenmesi hücrenin çok yararına olan bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yeterli miktarda ve dozunda üretim hücrenin tercih edeceği şey olacaktır değerli arkadaşlarım. İşte burada takımlar halinde çalışan enzimlerde aslında bu mekanizmadan bahsediliyor. Örneğin bir metabolik reaksiyon zinciri ki bu zincirleri birçok yerde göreceğiz hücre içerisinde. Canlılarda farklı farklı, işte Calvin döngüsü, Krebs döngüsü vesaire. Bu tarz olaylarda baktığımızda bir A maddesi B maddesine dönüşmüş ki enzim bir katalizörlüğünde bu gerçekleşmiş. B maddesi C maddesine dönüşmüş ki enzim 2 burada katalizör olarak kullanılmış. C maddesi D maddesine dönüşmüş, enzim 3 burada katalizör olarak kullanılmış. Şimdi çok dikkatlice inceleyelim. Burada A'dan D maddesine giden yolda D maddesinin konsantrasyonu bizim belirleyeceğimiz, hücrelerin belirleyeceği belirli bir eşik değerin eğer ki üzerine çıkarsa burada bu D maddesi değerli arkadaşlarım gidiyor. Enzim 1'in çalışmasını geçici olarak durdurabiliyor. Böylelikle A maddesinden B maddesi oluşamıyor. B'den C maddesi oluşamıyor. C'lerin miktarı azalıyor. Ve C'den D maddesi oluşamıyor. D'lerin ortamdaki konsantrasyonu azalıyor. Neticesinde ortamdaki D maddesinin üretimini ve zincirdeki maddelerin üretimini biz olabildiğince kontrol altına alabilmiş oluyoruz. Buna negatif feedback yani geri bildirim mekanizması diyoruz değerli arkadaşlarım. Bunu hücrelerde birçok reaksiyon zincirinde görme imkanına sahibiz. Sevgili gençler, bugün enzimler başlığını detaylı bir şekilde beraberce görmeye çalıştık. Daha sonraki konumuzda ATP, metabolizma ve vitaminler şeklinde ilerleyeceğiz. Kendinize dikkat edin.